Selam arkadaşlar, ben Polat. Yeni bir Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde yeraltı base'imizi yapacağız. Bu base'i yapmamız lazım çünkü e, odamız, hiçbir şeyimiz yok. Sandık odası, farmda hepsini buraya taşıyacağız arkadaşlar. Ben ufaktan şöyle bir giriş yaptım. Şöyle bir şekilde olacak. Şuraya dünya, dünya haritası koyarız arkadaşlar. Değişik bir şeyler var aklımızda. Ufaktan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya tarlamızı koyacağız. Otomatik tarla yapacağız buraya. Köylüden yapacağız bunu. Hemen oraya gereken eşyaları getirelim. Oraya hemen hızlıca yapalım. Evet arkadaşlar, eşyalarımızı aldım. Ee, böyle yapalım. Böyle yapalım. Buradan aldık. Bir adet basamağı da üzerine koyalım. Sonuçta üzerine çıkıp burada zıplamasınlar diye. Evet arkadaşlar, tarlamızı ayarladık. Altına hunilerini yerleştirdik. Böyle bir de deneme yapalım. Böyle etrafına bir dakika attık hepsini. Oradan geçiyor. Evet, buraya da geliyor arkadaşlar. Hemen bir ilerisine biraz aşağılarda yapacağım. Merdiven indireceğim aşağıya. Aşağılarda da e, sandık odasını yapmayı düşünüyorum. Buraya bir fırın getirmek istiyorum arkadaşlar. Fırın sistemi yapmak istiyorum. E, fırınlarımızı ayarlayalım buraya hemen. Diğerini de açalım. Evet arkadaşlar, ocaklarımız da tamam. Yalnız bizim bu ocakları ayarlarken e, üst tarafta biraz açıklık oldu. Oraları kapatmam lazım. Absürt duracak. Bakın şimdi. Hop. Birinci yer bura. Varan bir.
Varan iki burası. Yalnız şöyle bir ipnelik yapmamız lazım. O creeper. Görüşürüz. Aa, okum yok. Kaç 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 kaç. Okumu alayım. Bunu da şuradan. Bam. Arkadaşlar şimdi sandık odasına iniş yapmamız lazım. Sandık odamızı artık ayarlayalım. Sonra dış dekorasyon işi bitirelim. Alalım.
Evet arkadaşlar, sandık odamız bitmiş bulunmakta. Şöyle elimde olan derilerle yapabildiğim kadar çerçeve yaptım. Yeteceğini düşünüyorum aslında ama yetmeyebilir. Sandık odamızı bitirdik. San, e, sandıklarımızı, eşyalarımızı dolduracağız şimdi. Arkadaşlar burayı katlı yapmayı düşünüyorum. E, bundan sonraki hani yetmediği yerde ne oldu lan buna? Heh. Buradan bir yer açıp alt tarafa doğru ineceğiz arkadaşlar. İlk girişimiz bu şekilde olacak. Birazdan buraları dekorasyon edeceğiz. Dekorasyonlayacağız. Şöyle taşlarımızı alalım. Bol bol taşımız oldu elimizde. Böyle sade bir şekilde kalmayacak. Şurası kırık taşların yeri olsun. Burası bazaltların yeri olsun. Çok fazla bazaltımız yok ama. Bura topraklar olsun. Granite buraya yapalım.
Ağaçları bir yanına mı taşısak acaba? Neyse ilk önce taşlardan gidelim, sonra ağaçları koymaya başlarız. Çünkü çok fazla var. Diğer sandıklarımızda da böyle şeyler var. Şu gitsin, şu gelsin, şu gitsin, şu gelsin. Bu gider. Bu gelir. Tamam. Taşlarımızı aldık. Evet arkadaşlar. Ben buraya video sonra giderim, toparlarım. Hepsini buraya atarım. Burada videoda tekrardan uğraşmayız. Bu süre uzamaz en azından. Şimdi hemen şurayı bir dekore edelim. Gerçi şurayı boşaltsak mı? Neyse şimdilik kalsın burası. Şuradan itibaren dekorasyon yapmak istiyorum. En azından biraz daha değiştirmek istiyorum. Bunları düzeltelim. Sonra da videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Sandık odamızı yaptık. Ufaktan tarlamızı yaptık. Bunlar da büyümüş. Fırınlarımız da tamam. Bu fırına buradan mesela bunu attık mı, ama bu olmaz büyük ihtimal buna. Boşa attık. Bu gelsin buraya. Ray bunu alıyor, buralara getiriyor. Bakın gelmiş zaten. Keşke gelmeseydi daha iyi olurdu. Neyse bu da atsın arkadaşlar. Her şeyimizi hazırladık şimdilik. Aklıma ilk gelen şekilde dekore ettim. Pek güzel gelmedi gözüme ama tekrardan bir bakarız arkadaşlar. Düzeltebiliriz veya bu şekilde de devam edebiliriz. Siyah bir tema üzerinde de gidebiliriz. Her neyse şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.